Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine Minecraft bölüm üçteyiz. Arkadaşlar e, önceki hatırlıyorsanız önceden e, bir yerde yaşıyordum. E, ev falan yapmıştım kendime. Ama sonra etrafı dolaşayım derken bir köy buldum arkadaşlar. Burada kalmak istedim. Siz sıkılmayasanız diye odun toplarken videoyu başlatmadım arkadaşlar. Evimi seçtim de e, neredeyim bir dakika. Ha, şu evim. Evim bu arkadaşlar. İçini falan dışı da baya bir güzel. Çık lan köylü. Çıksana. Dilenci misin oğlum? Gitsene ya. Neyse odundan bir crate e, hemen şöyle bayağı bir e, bir sandık alacağım. Biraz daha blok. Sandık alayım. Şöyle aha dur. E, dur bir dakika. Şöyle balta, kazma, e, bir de kılıç. Tamamdır. Alacağımız şeyler bu kadardı. Arkadaşlar buradan biraz ot toplayayım derken köylüler çocuk yapmaya başladılar. Kalpler çıkıyor. Biraz da çocuk ortada doğacak sanırım. Ve çocuk geldi. Güvenlik bir çocuk, gel buraya, gel buraya. Arkadaşlar şunların çocuğuna baksanıza. Şuradaki ikisinin çocuğu. Vay be. Bu anı size hemen göstermem gerekirdi zaten. Köylüler çocuk yaptı arkadaşlar. Bu evde bir şey var mı ya? Neyse ben de gideyim evime şu sandıkları falan dizeyim. Arkadaşlar balta, kazma, kılıç. E, bir de balt e, şey yap. Başka bir şey yap lan. Oğlum döverim sizi ha. Gel buraya. Salak şey seni. O da mı gidiyor çocuk yapacaklar? Karşılar şu anda. Kardeş izle izle kardeş. Ah bana bak gitti. Çık lan evimin önünden. Şuraya bir geçemedim. Tamam. Şimdi e, sandıklardan sonra kazmamı yaptım. Hemen gidip taş yapacağım. Acil e, taşa e, ve kömüre falan ihtiyacım var. Işık yapmam lazım evime. Ama o maden bayağı bir korkutucu duruyordu da. Başka bir maden yok mu acaba? Orada yapmam lazım çünkü. Şöyle gidelim. Şöyle e, ama bir maden bulamıyorum ki. Acaba bizim evimizde yatak var mıydı? Lan köylüler çıkın çıkın evimden. Ya yatak da yok. Oğlum çık çık evimden. Bak sizi öldürmek istemiyorum. Gidin. Çocuk bak yeni doğdun ha. Uğraştırma beni. Buraya gelen herkesi öldüreceğim. Oğlum git git. Gitsenize oğlum. Manyak mısınız köylüler? Ondan sonra uyurken evimden taş koyacağım. Bunlar geliyor sürekli ya. Dur hatta bir tane blok koyayım şuraya. Ah yanlış yere koydum. Şunu kırarım.
Oğlum çık çık. Çıksana evden. Niye sürekli buraya geliyorsunuz? Tabi doğru da burası en lüks ev köydeki. Tamam artık gelin de göreyim sizi. Ya böyle yataklı olan bir eve geçmek istiyorum ya. Gece oldu. Burada yatak var mı? Lan burada yatak yok. Gece oldu. Önümü falan da görmüyorum ki. Arkadaşlar siz orada sıkılmayın diye ben madeni falan ayarladım. Bayağı bir şey de topladım. Merdiven. Işık falan da buldum. Aman Allah. Şurada kömür vardı. Oraya almam lazım. Ben böyle alamam ki bunu. Yok ya. İlk önce biraz taş kazacağım. Oraya öyle alamam. Şöyle buralarda kazalım. Aha. Bana bunları mı veriyor ki? Bir tane kılıç alayım en iyisi. Ulan köylü var ya sen öldür. Lan oğlum kapıyı bile yüzme. Gel buraya. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Nasıl? Benim koyun öldürmem lazım. Aha koyun. Yatak yapmam için. Gel buraya gel buraya. Tamam bir yünümüz oldu. Üç müydü dört müydü beyaz yün olacak. Bir tane de kara yün olacak. Nerede bu koyunlar? Aha. Aa, şurada koyunlar var bir dakika. İki tane koyun. Aha üç tane. Gelin lan buraya. Hepinizi öldüreceğim. Tamamdır iki yün. İnek de var. Kendimize set yapabiliriz. Postu inşallah çok verir. Şu koyunu da öldürmeye gideceğim. Gel buraya, gel buraya. Lan gelsene lan. Evet şu aha tavuk ete ihtiyacım var. Ha et vermedi, yavruymuş. İnek. Gel canım ineğim benim, öldün sen de. Önüme gelen hayvanı öldürmem lazım maalesef. Şu eti yiyeceğim.
Aman oğlum. Ne yapıyorsun sen orada? Abi tek canı varmış lan. Ok da atmadı ha geldiğim ilk an. Ya ne biçim ev ya insan. Şaşırıyor nereye gideceğini. Fırınların içinde bir şey var mı? Yokmuş. Bunda var mı? Bunda da yok. Bu lava kendime atsam mı acaba? Burada sandık yok herhalde. Ya hak. Oh. Gelmeyi başardım evin çatısına. Şimdi buradan buraya. Ah be. Canım da yok. Öleceğim, bir kalbim kaldı. Buranın içinde ne var acaba? Oho, çıkamadım. Boşmuş lan içi. Aha havuç. Annesini al. Bütün havuçları toplamam lazım. Kılıcımın da canı kalmadı. Aha yağmur yağıyor. Tamamdır. Köylü, aha bu köyün içine düşersen var ya bir daha çıkma şansın hiç olmaz. Köylü sen bir şey ekmedin mi ya? Olmuş mu? Olmamış köylü. Ha bak bu olmuştur. Evet bu olmuş. Bu da olmuş. Tamamdır. Köylü kardeş hiç kusura bakma ya. Oo, buradan aşağı atlasam mı? Atlayacağım sizin için. Hatta dur dur daha yüksekten atlayayım da öleyim. Ana bura kömür lan, hemen kaz buraları. Tamamdır. Bir kömür daha. İki kömürümüz oldu. Şurayı da kazalım. Bir sürü kömür var lan. Kömürler kaz kaz bitmiyorlar. Işık yapmam için bayağı bir yeterli olacak. Hatta artar bile bu. Fırın falan da yaparım. Taşla.
Tamam, bana bu kadar kömür yeterli, ihtiyacım olduğuna gelip buradan alacağım. Baksanıza bir sürüler. Bu evde bir şey var mıdır acaba? Onun girişi nerede? Aa, balkon. Ay pardon, çatıymış buraya. Evin girişi bu. Küçük bir evmiş. Evimizi buraya yapak mı ya? Bence de burası yapacağım ben evime. Çatısı var mı onun? Yokmuş. O nasıl bir şeymiş? Nereye köylü var lan? Köylü kardeş, sen buraya nasıl geldin? Nasıl çıkacaksın sen şimdi buradan? Ben seni öldürmezsem çıkamazsın ki sen buradan. Öl, cennete çıkarsın, tamam mı? Bay bay. Evet arkadaşlar, önceki evimi buraya taşıdım. Eve biraz da odun, taş maş aldım. Evi biraz daha büyüttüm eşyalarım sayesinde. Kitaplarımı, crafting table'ımı, yatak yaptım falan. Getirdim bu arada. Böyle oldu evin içi. Bir dakika. Evimin içi böyle oldu arkadaşlar. Beşer zaten kendisinden vardı. Böyle bir ev oldu. Ee, eğer arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açarsanız beni çok sevindirirsiniz. Ayrıca like atmayı da unutmayın. Kendi tavsiyenizi de yorumlara yazabilirsiniz. Ee, yakında merdivenlerden şuraya bir geçit yapıp çatı yapıp oraya da bir teras yapıp e, köy manzarasına bakacağım böyle. Bayağı bir güzel ayıracak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açıp like atarsanız beni sevindirirsiniz. Bir sonraki Minecraft bölümünde görüşmek üzere. Hemen bu videodan sonra size nasıl kapak fotoğrafı yaptığımı göstereceğim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.